Beklerim.
Şuradan bir araba çevirelim de garaja gidelim. Hadi yürü.
Erkan ne oldu ya?
Yok bir şey, yürü.
Erkan karılara bak.
Gel buraya.
Bu o.
Erkan nereye gidiyoruz be?
Yürü oğlum, yürü, konuşma.
Hasan Ağa'nın yeğeni. Koş!
Kaçmayın.
Kaçmayın lan!
Gelin buraya. Koş.
Erkan nereye gidiyoruz?
Yaşar konuşma, koş.
Erkan nereye kaçıyoruz? Kim bunlar ya?
Kaçmıyoruz. Bunlar Kürşat'ın adamları, koş.
Bu boğul öldürdü beni.
Koş, koş. Koş Yaşar, koş. Koş Yaşar, koş.
Ağam ben ölüyorum ağam.
Gel buraya. Gel buraya.
Tamam Erkan.
Şimdi.
Allah.
Sağda.
Erkan nereye?
Takip et, gel. Koş.
Erkan ne yapacağız şimdi?
Aşağıya, aşağıya.
Sen oraya.
Alın lan! Dikkat et kendine. Geç duvarın arkasına.
Geçtim geçtim.
Yukarıdakine dikkat et.
Tamam. Tamam tamam. Ağam. Ağam. Erkan. Bıktım ben hadi. Hadi bakalım bir adam öldürdük hadi gidelim.
Ulan Yaşar, ulan Yaşar. Şimdi ben seni. Burada dur, sessiz ol.
Nereden geldik buraya ya? Ben köyde ne güzel yaşıyordum ya. Allah Allah. Erkan'mış, ağaymış, otelmiş.
At silahı. Kaderin buraya kadarmış. Erkan nerede? Bırakıp kaçtı mı seni yoksa?
Erkan Ağa demek istiyorsun galiba. Hepimizin ağası.
Bak şimdi sıkıyorum kafana. Nerede ağan?
Aha burada.
Ne oluyor ya?
Abla kadını öldürünce haber ver.
Hiç sorma, ben de bakamıyorum.
Abla iyi misiniz?
Biz iyiyiz de sana ne oluyor böyle?
Kim çığlık attı?
Ne çığlığı? Böyle devam edersen ben şimdi çığlık atacağım.
Onu demiyorum değil mi, kim çığlık attı?
Allah iyiliğini versin Memoli. Televizyonu şey sandın galiba. Ama sen de haklısın, sesini çok açtık galiba.
Abla siz delirdiniz mi ya? Bu saatte korku filmi izlenir mi?
Ne yapalım yani, uykumuz kaçtı. Zeynep de televizyon seyretmek istedi. Bu saatte böyle korku filmleri koymuyorlar mı? Hayret bir şey yani.
Bu ne yapıyor peki?
Korkuyor.
Korkuyorsa niye seyrediyor?
Öldürdü mü kadını? Bitti mi?
Ödümü kopardınız biliyor musunuz? Kadının sesi ne kadar da Zeynep'e benziyordu.
Bitti mi abla?
Hadi, hadi kapattım.
Bitti mi?
Çık battaniyenin altından.
Hay Allah'ım ya ablacığım çok geç oldu, hadi yatın siz de. Abla ben kapıyı kırmışım galiba. Ben yarın birini gönderir yaptırırım onu.
İyi ama biz bu saatten sonra kırık kapıyla nasıl yatacağız?
Abla vallahi kırmış ha.
Yok ya.
Nasıl kilitleyeceğiz biz kapıyı? Kötü adamlar gelirse biz ne yapacağız ha? Nasıl güvende hissedeceğiz kendimizi? Ha Memoli? Cevap versene.
İnşallah o kötü adamlar gelecekler, seni benden alacaklar, ben de kurtulmuş olacağım.
Memoli dalaşmayın yine.
Ne yapayım abla, ben bilerek mi kırdım kapıyı?
Niye kırdın o zaman?
Ya bana bak.
Zeynep sus.
Ben niye kırdım kapıyı biliyor musun? Çünkü çok uykum kaçtı. Böyle biraz oturdum, kitap okudum, koyunları falan saydım. Baktım olacak gibi değil, gideyim Belgin ablamın kapısını kırayım, biraz rahatlayayım dedim, geldim ondan kırdım.
Yapmışsındır sen.
Ama bizi böyle bırakıp gidemezsin Memoli.
Gidemezsin tabii.
Of Allah'ım ya, of ya, bari geceleri işkencelerine son versinler ya. Ben de uyumak istiyorum ya. Nereden bulacağım ben şimdi bu pijamaları ya? Kaç yıldır giymiyorum. Ne güzel don paça uyuyordum şurada ya. Öf. Hem kötü adamlardan korkuyorlar hem de bir de oturup korku filmi seyrediyorlar. Sonra da uykuları kaçıyor. Sabaha delirmeden uyanırsam vallahi kurban keseceğim ha. Aman be, aman be. Nerede bu pijamalar? Aha! Ana terliğimi buldum.
Ulan aylardır ben bunu arıyorum ya. Öbür teki nerede acaba? Aa, resim kutum da buradaymış. Her şeyi de buraya doldurmuşum ha. Öf be, öf be. Pijamayı da giyince olacak polis Memoli. Ana kuzusu Mehmet Ali. Ulan Bahri dede, giderken attın ya bu kazığı bana. Üf, 1000 yaşına geldin, attığın kazığa bak. Nereden bulacağım ben şimdi bu pijamaları? Olmazsa Belgin abla verir bana bir gecelik. Sabaha kadar sünnet çocuğu gibi otururum vallahi. Üf. Ah buldum. Vallahi buldum. Oh be, buldum be. Ah!
Aa!
Deli misin sen be? Ödümü kopardın.
Sen de benimkini kopardın, ne bağırıyorsun?
Pijamalarımı arıyorum. Senin ne işin var burada?
Belgin abla da yastık yokmuş fazla. Yastığına gelsin Memoli dedi.
Tamam. Ne var?
Giysene görelim.
Niye, para mı takacaksın? Hadi çık sen, ben geliyorum.
Ne bu? İçinde ne var bunun?
Bir şey yok. Ver onu bana. Ver dedim. Ver şunu. Ver dedim.
Aa, bu sen misin? Belgin abla gördün mü bunları?
Ya ver şunu, görmedi, ver.
Dur ben onlara bir bakayım. Çabuk gel ha. Geç kalma.
Sakin ol oğlum Memoli. Sakin ol. Bu bir kabus. Sen şu anda uyuyorsun aslında. Büyük ihtimalle üstün filan açıldı. Abuk subuk rüyalar görüyorsun. Birazdan alarm çalacak ve sabah olacak. Her şey normale dönecek. 1, 2, 3, 4, 5.
Sağ ol abla.
Belgin abla, ben nerede yatacağım?
Gel burada yatacaksın. Biz Zeynep'le içeri geçeceğiz.
Ne gülüyorsunuz ya?
İzin ver de gülelim ama. Koskoca polis Memoli'yi bu halde kaç kişi görebilir? <laughs>
Niye gülüyorsunuz ya? Yıllardır giymiyorum, küçülmüş. Siz de buldunuz, geçin dalganızı.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.